Sessiz Korkular ve Gölge Öyküleri. Öykü üç. İlk Lanet iki. Armageddon, Alfa'nın Kanı. Bir annenin fısıltısı, cennetin kılıcını paslandırır. Kan, unutulanın mürekkebidir. Bölüm bir. sıfır iki otuz üç. Şehrin tepesinde, kırmızı bir ay ince bir çizgi gibi gökyüzünü yararken rüzgar tüm caddeleri tek bir nefes gibi dolaştı. Lilith'in nefesi artık yalnızca efsanelerde değildi. Betonun damarlarında, cam cephelerin yansımalarında, kabloların uğultusunda geziniyor, bir ismi aralıksız fısıldıyordu. Hatırla. Bu fısıltı yer altındaki taş odalarda uyuyanları dürttü. Bir mermer lahitin kapağı içten doğru itildi, toz su gibi aktı. Karanlığın içinden bir gölge kalktı ve dizlerinin üzerinde bir an sustu. O suskunluk, savaş davulundan daha gürültülüydü. Lucifer, sessizlik vadisinin kenar taşı üzerinde belirdiğinde gök yıldızlarını bir anlığına örttü. Ne düşmüş bir kral gibi mağrurdu, ne de pişman bir asker gibi eğik. Yüzünde tek bir soru vardı. Bu kez eşitlik mümkün mü? Vadinin içinden rüzgarın taşıdığı bir koku yükseldi. Yanmış kehribar ve ıslak toprak. Bir kadın silüeti gölgelerin arasından yürüdü. Gözlerinde derin, sakin bir acı, dudaklarında asırlık bir söz vardı. Lilith'in bedene bürünmüş yankısıydı bu. Nefesinin yeni taşıyıcısı, modern çağın camlarına yansıyan kadındı. Kadın başını kaldırdı. Çocuklarım dedi. Ben yeniden doğmadım. Siz yeniden uyandınız. Vadinin taş yatağı çatlaklarının arasından ince kırmızı çizgiler sızdırarak cevap verdi. Taşın altında yatan on iki damar bir kalp gibi atmaya başladı. O damarlar, dünyadaki on iki yönü birbirine bağlayan eski haritaların unuttuğu çizgilerdi. Her vuruşta bir kapı açıldı ve bir gölge geçti. Gölgeler adlarını söylemeden aralarına karıştı. İsimler duyulmadı. Çünkü bu uyanış bir yoklama değil, bir sahneydi. Her biri sahnenin farklı yerinden yürüyüp geldi. Rüzgarı arkasından sürükleyen biri, sabrı taş gibi taşıyan biri, omuzlarında küllerle mermer basamakları inen biri, ansızın ortalıkta beliren, sonra sanki hep oradaymış gibi duran biri. Birinin gözleri ayın tasa düşmüş yüzüydü. Diğerinin parmak uçları suyun unutmaya direnen hafızası.
Hepsi gelince taş zemindeki çatlaklar tek bir kelimeyle dönüşmüş gibi ışıldadı. Başlayalım. Lucifer ellerini kaldırmadı, kılıç göstermedi. Yalnızca unutmak kadar merhametsiz bir şey yok dedi. Biz merhamet etmeyeceğiz. Hatırlatacağız. O an uzak bir kilisenin çanı bir nokta kadar çaldı ve sustu. İlahi bir sessizlik, dünyanın üstüne ince bir örtü gibi serildi. Bölüm iki. Sessizlik Vadisi'nden Kudüs'e uzanan tozlu yol, geceye hükmeden rüzgarla birlikte yürüyen bir alay gördü. Yolun başında Lilith'in yankısı, sonunda Lucifer, aralarında isimlerini kullanmaksızın birbirini tanıyan on ikiler. İnsan gözünün seçemeyeceği kadar küçük işaretler onların adımlarını belirliyordu. Taşın çatlağındaki bir tüy, rüzgarın getirdiği bir harf, çöl faresinin bıraktığı iki çizgi. Yol boyunca ilk karşılaşma bir çobanın ateşi oldu. Adam ürkmedi. Yalnızca ateşi söndüğünde karanlığın daha derin bir biçimde geri geldiğini fark etti. Siz kimsiniz diye sormadı. Çünkü sorular bazen savaşı geciktirir. İçinde aniden beliren o eski kelimeye, adalete başını eğdi. Şehrin kapıları göründüğünde gökte ince bir ışık kavisi belirdi. Kapı nöbetçileri, rüzgar olmadığı halde kalkanlarındaki püsküllerin dalgalandığını gördüler. Bu dalga duyulmayan bir ulumayı taşıyordu. Nöbetçilerden biri dizlerinin üzerine çöktü. Kalbinde ayın uzak bir soğuğu dolaşıyordu. Kimsin sen diye sordu karanlığa. Karanlık cevap vermedi. Ama içinden bir adım çıktı. Adımın içinden dişlerin birbirine vuruşunu andıran bir karanlık duyuldu. On ikiler şehrin surlarına tırmanmadı. Surların gölgesini kendilerine çektiler. Gölge taşın üstünden taşın içine geçti. O sırada bir baş rahip mihrabın önünde merhamet diye fısıldadı. Fakat fısıltısının sonunda sesi merhametsizlik diye bitti. Çünkü kelimeler gecenin içinden geçerken şekil değiştirir. Tam o anda göğün kenarına bir yarık atıldı. Gümüş bir ışıltı, yarığın içinden sızarak ince bir kılıç gibi uzadı. Mikail'in ilk lejyonu altın doruklardan aşağı iniyordu. Zırhları güneşin susmayan parçasından dökülmüş, bakışları emir kadar keskin, kanatları duanın son hecesi kadar berraktı. Şehrin üstüne gölgeden bir kubbe indi. Gök ordusunun hışırtısı şehrin taşlarına yeter yazdı.
Lucifer gülmedi. Gülüşün hakkı savaş bitince olurdu. Biz unutulmuştuk dedi kendi kendine. Unutana kendini hatırlatmanın en temiz yolu bir isim söylemektir. O sırada önünden geçen on ikilerden biri, omuzlarına külü dökülmüş, bakışları bir ocağın içinden yürür gibi olan, kısa bir baş hareketiyle yanayım dedi. Bir diğeri, rüzgarı eteğinde taşıyan kadın, susarak değiştireyim dedi. Bir başkası taş misali yaklaştı. Susmak onun anlaşma biçimiydi. Gölgenin içinden beliren bir çift göz, hiçbir yıldızın başaramadığı bir sadelikle unutmayalım dedi. İsimler hala söylenmemişti. Çünkü isimler savaş başladığında düşman tarafından ezberlenir ama gölge içindeki işaretler yalnızca sahipleri tarafından okunur. Ve şimdi işaretler harfe, harfler fısıltıya, fısıltılar kılıç darbelerine dönüşmek üzereydi. Bölüm üç. İlk darbe bir ışık oldu. Mikail kılıcını kaldırdı ve gök, ütülenen beyaz bir çarşaf gibi gerildi. Işık surların üzerinden ötelere aktı. Fakat gölge geri çekilmedi. Surların gölgesi yere değil göğe düştü. O zaman herkes anladı. Bu savaş dünyada başlamış olsa da gökte bitecekti. Bir uluma yükseldi. Şehrin dört kapısında aynı anda. Uluma rüzgarın içinde kırılan bir cam gibi ince, dağların tepesinden yuvarlanan kaya gibi ağırdı. Kapılardan biri ulumanın yükünü kaldıramayıp içe doğru çöktü. Koşanları kimse tam seçemedi. Bir an insan, bir an başka bir şeydiler. Toz ay ışığıyla karıştı. Kılıçlar çekildi. Onikiler orduları iki yarım ay gibi böldü. İnce bir el bir kemanın telini çalar gibi havayı yardı. O anda bir melek yere düştü. Kanatlarından biri taş kesildi. Bir başka noktada taş gibi yürüyen biri mızrakların duvarını sabırla itip devirdi. Gecenin kalbi bir sokağın karanlığına çöküp o sokağı savaş haritasından sildi. Bir fincan su bir askerin elinden düştü. Su dökülmedi. Eski bir yazı gibi havada asılı kaldı ve o yazıyı okuyan bir başka asker kendi adını hatırlayıp kılıcını bıraktı. Lucifer, Mikail'e doğru yürüdü. Aralarındaki yol dualarla döşeli bir koridordu. Kardeşim dedi Lucifer, biz kimiz ki ışığın tek anlamı olalım? Mikail'in gözlerinde ne öfke vardı ne merhamet. Sadece emrin soğuk berraklığı.
Düzen sensiz de sürer dedi. Düzen unutmayı gerektiriyorsa ben bozarım diye fısıldadı Lucifer. Lilith'in yankısı iki figürün arasına geceyi bir perde gibi çekti. Perdenin üzerinden bir kan damlası düştü. Yere çarpar çarpmaz bir çocuğun sesi oldu. Anne. Mikail'in kılıcı bu sesle bir an duraksadı. İşte savaşın döndüğü küçük mafsal buydu. Hatırlama. Bir melek surların tepesinde bağırdı. Işık. Karşıdan yükselen koro tek bir kelimeyle cevap verdi. Hafıza. Işık hafızayı yakmaya çalıştı. Hafıza ışığın içine gölge serpti. Bu didişme bir denizin kıyıda kırılıp geri çekilmesi gibi tekrarlandı. Her dalgada bir mızrak, bir kalkan, bir uluma, bir dua. Hepsi aynı anda söndü ve yeniden yandı. Kudüs yalnızca bir sahneydi. Aynı saatlerde, evet yine sıfır iki otuz üç, başka şehirlerde başka perdeler açılıyordu. İstanbul'un üzerinde Ayasofya'nın kubbesinde bir ışık çiçeği açıldı ve hemen soldu. Viyana'da bir kilisenin orgu kendi kendine çaldı ve notalar göçmen bir sürü gibi gökyüzüne karıştı. Mekke'nin etrafında rüzgar, kumun üstüne görünmez bir pusula çizdi. Her yerde on ikilerden biri belirdi. Bir hamle yaptı, ismini söylemeden kayboldu. Bu savaş bir orduyla tek bir düşmanın değil, bir hatırlamayla milyonlarca unutmanın savaşıydı. Kırılmalar asıl savaşın kenarından içeri girmeye çalıştılar. Gözlerinde efendilerine ait bir boşluk, ellerinde hızlı ve ürkek bıçaklar vardı. Onlara hiçbir zafer yazılmamıştı. Ama onların kanı haritanın çözülemeyen yerlerindeki mürekkebi koyulaştırıyordu. Bir kırma bir meleğe saldırdı. Melek onu öldürmedi. Yalnızca unut dedi. Kırma ağladı. Çünkü en çok onlara unutmak teklif edilirdi. Ve onlar unuttukça köksüz kaldıklarını bilirdi. Savaşın orta yerinde bir uğultu yükseldi. Uğultu bir nehrin yatağından taşmasına benzemiyordu. Zamanın kendisi taşmış gibiydi. Gökte güneş ve ay aynı anda belirdi. İnsanların kalpleri bir anlığına iki ritimde attı. Yeryüzü çift nabızla titredi. sıfır iki otuz üç. Kapı tamamen açıldı. O kapıdan ne düştüyse, ne yükseldiyse kimse tam söyleyemedi.
Bazıları melekler susarak ağladı dedi. Bazıları kurtlar ulumayı bırakıp dinledi dedi. Bazıları vampirlerin gözleri ilk kez insan ısısıyla doldu dedi. Gerçek şu ki sesler kesildi. Ama savaş bitmedi. Sadece herkes kimin için savaştığını yeniden düşündü. Ben kimin hatırasını koruyorum sorusu her askerin boynuna takılmış bir muska gibi asıldı. Bölüm dört. Sessizlik geri döndüğünde şehir hala ayakta ama dilleri halsizdi. Melekler göğe toplandı. Kanatlarının bazı tüyleri ışık yerine gölge taşıyordu. Kurt sürüleri ayın yorgun çemberinin altında sıraya girip başlarını yere koydu. Vampirler şehrin köhne kütüphanelerinde tozlu rafları açtılar. Sayfalar parmak uçlarında titredi. Lucifer Mikail'e bir adım daha yaklaştı. Beni yeneceğini biliyorum dedi. Ama beni susturamazsın. Çünkü ben unutulanların isyanıyım. Mikail kılıcını indirmedi. İsyan sonsuz değil dedi. Sonsuz olan yalnızca emirdir. O an Lilith'in sesi ikisinin arasına üçüncü bir cümle bıraktı. Emir unutmayı ister. Anneler hatırlamayı. Bir sokağın başında taş bir basamağa oturmuş küçük bir kız çocuğu vardı. Elinde hiç açılmamış bir kitap taşıyordu. Kitabın ilk sayfasında yalnızca bir harf yazıyordu. Elif. Kız başını kaldırıp gökyüzüne baktı. Gözlerinde hiç kimseden öğrenmediği bir şey parladı. Eşitlik arzusu. Kız kitabı açmadan ayağa kalktı ve evine döndü. İşte savaşın gerçek sonucu buydu. Bir küçücük arzunun bir dünya düzeninden daha uzun yaşıyor olması. Onikiler şehrin gölgesinden tek tek çıktı. İsimlerini hala söylemediler. Fakat davranışları taşların belleğine harf harf kazındı. Biri bir çocuğun ateşini harladı, biri bir askerin dizindeki yarayı rüzgarla kapattı. Biri surların devrilen taşını sabırla yerine koydu. Biri bir su testisini yere düşmeden yakaladı. Karanlık onların elinde yalnızca yokluk değildi. Bir tamamlama sanatına dönmüştü. Lucifer vadinin taşına geri döndüğünde gülümsemedi. Şaşırtıcı olan buydu. Gülüşün yeri değildi. Kazandık mı diye sordu onun yanında yürüyen gölgeye. Gölge Lilith'in yankısıydı. Kazanan yok, dedi kadın. Ama eskisinden çok daha fazla hatırlayan var. Şehrin tüm saatleri aynı anda bir kez daha titredi.
sıfır iki otuz üç. Zaman bir sayfayı çevirir gibi kendini ileri attı. Kırmalar efendilerinin arkasında yeniden dizildi. Fakat gözlerinin boşluğunda yeni bir parıltı vardı. Öğrenmeye benzeyen. Melekler göğe yükselirlerken arkalarında yeryüzünü aşağılamayan bir sessizlik bıraktılar. Kurtlar sürülerine yeni adımlar öğretti. Vampirler kırık yazmaları özenle ciltlediler. Bir bina tepesinde duran kadın rüzgarın uçlarını saçında hissetti. Lilith'in nefesiydi bu. Kadın parmaklarını havaya kaldırdı. Sanki görünmez bir klavyede tek bir tuşa basar gibi. Gök küçük bir sesle tık dedi. Sonsuzluk sembolü şehrin bir cam yüzeyinde silikçe belirdi ve söndü. Devam edecek dedi kadın. Kendi kendine değil, kentin bütün pencerelerine. Çünkü eşitlik tek bir gecede yazılmaz. Sonra arkasına dönüp yürüdü. Ay günün peşinden usulca kaydı. Güneş ayın elini bırakmadan yükseldi. Ve dünya iki ışığın arasında kısa bir an dengede kaldı. O anın adı bizim dilimizde yine aynıydı. sıfır iki otuz üç.